Selamün aleyküm kahve milletinin insanları. Nerede bu Cengiz'de kirli? Çok kırmaya başladılar. Sonra kültürsüz mantar olup milleti zehirleyecekler. Ne ulan taarruz keçisi? Saçlarını Kazanova gibi uzatmışsın.
Babeko, adamın bir türlü saçlarımı tıraş etmiyor.
Kes tatabayı da patlat çayları.
Tüm bardaklar dolsun.
Kazanova dedim de aklıma geldi. Sizlere Giacomo Casanova'nın hikayesini anlattım mı? Anlattım. E yaklaşın bakayım o zaman yamacıma. Yapıştırın sandalyeleri. Sizlere dünyanın gelmiş geçmiş en büyük çapkının hikayesini anlatacağım. Öyle bir çapkın ki yüksek atlamacı Sergey Bubka'nın kırdığı rekoru ikiye katlar, hatta dörtle bile çarpar. Öyle ki ağına düşürdüğü manitaları böyle enlemesine üst üste koysan sekiz metre kırk santimetre hatta geçer bile. Kardeşlerim, dünya manita rekoltesinin yarısından fazlasını tek başına tüketen bu adam daha altı yaşında duvarları tırmalamaya başlamış. İlk manitacılık derslerinde komşu madamalardan almış. Kadınlar öyle memnun kalmışlar, öyle memnun kalmışlar ki şöhreti dilden dile ta Alaska'ya kadar yayılmış. Hatta Eskimolar endazesini bile kaybetmişler. Kadınlar sarhoşluk içerisinde aman bu güzelliği biz yaşadık, başkaları da yaşasın diye Kazanova'yı birbirlerine ikram eder olmuşlar. Aman sabahlar olmasın. Fakat gel gelelim bu adamın pis bir huyu varmış. Midesizin önde gideniymiş kardeşim. Prenses, hizmetçi, lady, my lady, ihtiyar, yaşlı, genç demeden önüne gelen dişi sinekle kısa süreli bir gönül macerası, yani bugünkü deyimiyle one night stand, bilemedin two night stand yaşıyor, dalgasına bakıyormuş. Akabinde ve detayında Kazanova da ihtiyarlamış. Gözlerinin feri gitmiş, beli bükülmüş. Elinde kala kala bir tek bastonu kalmış. O yüzüne bakmaya doyamayacağın en güzel cirlop gibi saman sarısı, somon kırmızısı, kömür karası manitalar Kazanova'yı görünce başlarını çevirip aman teneşir ruzu, yaşından başından utanmadan ne bize bakıyorsun? Neyine güveniyorsun? Bastonuna mı diye dalga geçer olmuşlar.
Allah düşürmesin.
Allah bu tabii. Sen misin seni yaradanı unutan? Sen misin ahlaksızlık içerisinde onun bunun karısını kızını baştan çıkaran? Sen misin yaradanın sana verdiği o dalyan gibi vücudu geceler boyu beyhude yere harcayan?
Sen misin en ufacık bir mahlukata bir fayda dahi vermeyip onları yan gözle bakan? Sen kimsin? Allah'tan korkmadan, kuldan utanmadan şehvetin esiri olup şöhretinin elmasını armudunu yiyen adamın Allah işte böyle belasını verir.
Allah belasını verir.
İşte kardeşlerim, heyhat, hayat bu. Kazanova da yaptıklarından pişman olmuş. Elinde avucunda ne varsa har vurup harman savurmuş. Sonra da nedamet getirmiş. Sizin anlayacağınız elmayı armudu taşlamış, illallah'a başlamış. En sonunda yüzüne bakan olmayınca pavyonlara düşmüş. Son kalan üç beş kuruşunu da oradaki kader kurbanlarıyla muhabbette harcamış. Titeber şahı merdan bir vaziyette kalmış. Birden etrafını zebellah gibi garsonlar sarmış. Ver Allah'ın verdiğine, vur Allah'ın vurduğuna felsefesinden hareketle Kazanova'yı döve döve gebertmişler. Allah taksiratını affetsin.
İyi de aga, bu adam yılların Kazanova'sı. Peki pavyonda hesabı ödeyemeyince dayak yiyeceğini bilmiyor muymuş?
Ulan kıl, su testisi su yolunda kırılır. Bilse ne olur, bilmese ne olur. Pavyonda değil de kilisede mi ölecekti? <laughs>
Nereye lan Kazanova bican? He? Yine yılan gibi akıyorsun.
Ne olacak abi? Eve.
İyi iyi git o eve git. Nasıl bir ev sonrası?